Evet millet, görüşmeyeli uzun zaman olmuştu. Sizleri o kadar özledim ki değerli Hasanistler. Şimdi neden uzun zaman oldu? Finallerim vardı. Esasında finallerim yani ödevlerle beraber falan ayın 8'inde bitti. Ama 3 gündür şöyle bir dinlenme, toparlanma sürecim oldu yani. Aynı zamanda spora falan da tekrardan ısınmaya başladım. Bu videoyla aslında tekrardan selam vermek için açtım yani. Bugün özel bir şeyden bahsetmeyeceğim. Yeni kitaba başladım. Onu okuyorum. Kitap bu. Yani tabii böyle yansıyor sanırım. Yani 21. yüzyılda petrol ve doğalgaz mühendisliği diye bir kitap. Yani Türkçe bir petrol doğalgaz mühendisliği kaynağı olması açısından önemli. Çünkü hani Amerika üzerine tekelleşmiş bir branş olduğu için çok fazla bilgi edinemiyorsunuz. Türkçe anlamda bilgi edinemiyorsunuz. Tabii ben İngilizce kaynaklardan da bilgi edinme imkanım var. Çünkü ders kitaplarım bir kere İngilizce. Bu bağlamda size tekrardan bu Türkçe kitaptan ekstra bir şeyler öğrenirsem onu açıklarım. Mesela enteresan bir şey okudum. 1970'e, 70'li, 70-80'li yıllara kadar doğalgaz borularının teknolojisi gelişmediği için direkt şey yapıyorlarmış. Yani doğalgaza atıyorlarmış. Yani hiçbir şekilde doğalgaz depolama ya ne bileyim doğalgazın kullanılabilirliği açısından şey yokmuş. Ama 70'li 80'li yıllarda da petrol krizi olmuş, doğmuş. Ondan sonra doğalgazı da şey yapmaya başlamışız yani. Yani aslında bununla alakalı özel bir çalışma olmamış. Aman heba olmasın gitmesin diye bir çalışma olmamış yani. Tamamen o anki şeyle alakalı. Konjüktürle alakalı. Bu şekilde. Yani kitap okuduğum zaman size tekrar bilgi veririm. Onun dışında bu aralar nereden bahsetmeliyim? Hiçbir fikrim yok. Tekrardan takipçilerime sorma part 2 yapayım mı yapmayayım mı bilmiyorum. Çünkü cidden bir kişi yazmıştı. <laughs> Emre yazmıştı. Onun da şeyini bilmiyordum. Yani ne olduğunu bilmiyordum. Dolayısıyla bakacağım. Yani yarın bir ekstradan bir konu bulursam artık hani İTÜ'den yeterince bahsettiğimi düşünüyorum. Petrol doğalgaz mühendisinden de yeterince bahsettiğimi düşünüyorum. Aslında bir video çektim ama yani yeter yani. Motorumdan bahsettim. Yani bu şekilde. Work and Travel konusunda da şuna değinmek istiyorum. Work and Travel'a gitmeyeceğim gibi. Sebebi aslında gitmeyi çok istiyorum. Ama yani şey yok.
Açılmayacak konsolosluklar, işte vize alamazsınız falan filan çok muhabbet dönüyor. Dolayısıyla çok beni şey yaptı. Biraz soğudum gibi oldu yani. Şimdi sonuçta parayı verince geri alamama ihtimalim var. Para kesintisi yapma ihtimali var. Böyle bir şeyin de yaşanmasını istemem yani. Paramın boşa gitmesini istemem. Yani dolayısıyla bakacağız önümüzdeki günlerde. See you.